Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, yeni bir derste birlikteyiz. Bugün artık alıştırmaları bitirdik. E, artık kendi başımıza piksel artlar yapmaya başlayacağız. E, bugün yapacağımız piksel art'ı daha önce hiç yapmadım. Şöyle söyleyeyim, bizim Instagram'da şu an üç yüz takipçiye ulaştık. Ben de üç yüz takipçi için bir piksel art yapmayı düşünüyorum. Ee, bu piksel art'ı hiç yani şey yapmadım önceden. Ee, o yüzden bu ders çok uzun sürecek. Hatta saatler bile sürebilir. O yüzden bunu parça parça şeklinde atmayı düşünüyorum. Şöyle göstereyim. yüz takipçi için böyle bir piksel art yapmıştım. Bayağı detaylıydı. Ama yine diğer piksel artlar kadar uğraştırmamıştı. Çünkü düz çizgiler halinde yaptığım için sıkıntı olmamıştı. iki yüz olan da buydu. Bu da yine, e, güzel bir çalışmaydı. Şimdi, e, bugünkü yapacağımızın konusu biraz farklı olsun istiyorum. Yani diğer ikisinden. O yüzden, e, aklıma şöyle bir şey geldi. Bir bilgisayar yapıp ondaki, e, skor puanını üç yüz olarak göstermeyi düşünüyorum. O yüzden şöyle başlayacağım. Şimdi bilgisayar önce ekranından başlayalım. Büyük bir resim, yani büyük pikselli bir resim olacak. O yüzden bu ders bayağı uzun sürebilir. Hatta direkt şöyle yapabilirim. Şunu seçip şu şekilde bir ekran yapabilirim. Evet. Hatta tam olarak şöyle yapsak nasıl olurdu? Direkt olarak tam şu alanı kaplayan. Evet. Ekranımız bu olacak. Tabi şimdilik bunu biraz daha kalınlaştırabilirim. Şimdi tabi bu resim daha büyüyecek. Şu an iki yüz elli iki yüz ellilik. Ee, ne yapsam diye düşünüyorum. Bunu bir tık daha kalınlaştırabilirim diye düşünüyorum. Çünkü aklımda daha farklı planlar var. Evet, şimdi ee, bu derslerin uzun süreceğini söylemiştim. Çünkü ben de düşüneceğim bunları yaparken. Şimdi bu, bu elemanın boyutu ne kadar? Şuradan bir ölçelim bakalım.
yüz yetmiş altı. yüz yetmiş altı piksel. Tek sayı değil. Ortaya bunu tek sayı yapalım. Genelde tek sayı yaptığımda daha sıkıntı çekiyorum. yüz yetmiş yedi yapalım. Evet. Ekranımız bu şekilde olsun. Şimdi belki sonradan bir televizyon da olabilir bu. Böyle de bir düşüncem var. Ama bilgisayarda iyi olacağını düşünüyorum. Bayağı zor olacak. Belki de yapamayacağım. Sonradan iptal de edebilirim bu çalışmayı. Şimdi ne yapsam diye düşünüyorum. Şuralara, e, bir monitörün ayaklarını yapabilirim. Şu şekilde. Bu şekilde olmaz. Bir saniye, şöyle yapsam nasıl olur? Önce bir taslak çizip. Bu çok şey oldu. Hmm. Bu işler bayağı zahmetli oluyor bu şekilde. Direkt şöyle bir şey yapıp sonra geriye doğru daha dik bir biçimde indirsem nasıl olur? Bu şekilde hiç, hiç güzel olmuyor. Acaba ortadan mı bir ayak yapsam diye düşünüyorum. Bu şekilde yaptığımızda tam ortada oluyor galiba. üç, iki, beş, üç, iki, beş, evet. Hmm, aslında bu şekilde güzel olabilir. Hatta onu belki biraz da inceltebiliriz. Ya da bu şekilde de güzel olabilir. Ee, Apple şeylerdeki gibi, bilgisayarlardaki gibi olabilir. Hatta bunu şuradan da yapabiliriz daha hatta. Biraz uzatabiliriz. Şuraya kadar. Hmm, şimdi şurayı da kapatalım. Şimdi bunu bu şekilde yaptıktan sonra bunun altına bir de tabla yapmamız lazım. Bu şekilde ayakta duracağın durmaz yani bilgisayar. Tablanın büyüklüğünü ne kadar yapacağımı düşünüyorum. Tablanın Bu şekilde yaparsak aslında güzel olabilir. Şu an öylesine çizdim ama şu preview'da yaparsak bu da çok büyük oluyor. Şuradan bunun boyutlarını ayarlayabiliyor muyuz? Yani şöyle bir şey lazım bize. Bu da zaten bizim ekranımız. Gerçi yok. Çok da bir sıkıntısı yokmuş. Ne? Olmadı bu. Şimdi şunun aynısından burada bu, bu Aseprite'da e, ayna var ama onu tam olarak kullanmayı bilmiyorum. Ben de bu Aseprite'da yeniyim. Genelde mobilden çiziyordum. Aseprite'a yeni geçtim. O yüzden bu da beni biraz zorluyor. Uygulamayı tam bilmiyorum. Umarım doğru yapıyorumdur. Evet, şimdi bunu biraz büyütsek mi ki? Bu çok mu küçük oldu ya? Şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Bunu kaç piksel yaptık? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz piksel kaydırdık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi şöyle yapıp daha sonra şuralarda. Evet, şu an gayet güzel duruyor aslında. Burayı da şu şekilde bir, bir de şu an gene taslak yaptığımız için daha bunu biraz daha güzel bir, yani kalın çizgili bir piksel art yapmaya kalkarsak şu şekilde bir piksel art'a dönüşür. Belki daha güzel durabilir.
Evet, şimdi şurayı da bir kalınlaştıralım. Şöyle baktığım zaman gayet güzel duruyor. Şimdi bu bilgisayarı beyaz yapsak olmaz. Beyaz ekran. Beyaz bir bilgisayar yapsam diye düşünüyorum da. Ama kenarlarında siyah olması istiyorum. Beyaz bir denesek. O zaman şöyle yapacağız. Çünkü bu sefer de çok siyah kalıyor kenara. Evet, aslında bu şekilde gayet güzel olabilir. Da altı bir tık daha kalın yapabiliriz diğer kenarlara göre. Biraz daha. Şimdi şurayı da biraz griye çalan bir renkte alabiliriz. Çünkü biraz daha geride oluyor bura. Daha biraz az oldu. Evet, şimdi şurayı da şu renkte yaparsak şu an gayet güzel gözüküyor. Şimdi şunları da aslında birer tık kalınlaştırabilirim. Şimdi şuradan bir tane siyahla geçip ekranın son halini belli edebilirim bununla. Evet, şu an gayet güzel. Şurası bir tık olmadı. Aynı e, Paint'ten sıradan bir resim çiziyormuş gibi oldu orası. Ekran kısmı gayet iyi. Şimdi daha tabi gölgelendirmeye falan da girmedik. O yüzden şu anlık pek güzel durmasını beklemiyorum zaten. Şuranın neden olduğunu anladım galiba. Şimdi bu tam düz şekilde iniyor. Biraz şöyle geriye doğru inmesini sağlamam lazım. O yüzden şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum.
Hmm, daha kötü oldu aslında. Evet, şu an biraz toparlamaya çalıştım. O şeyi yapmadım. E, inceleme mevzusunu. Onun yerine tablayı bu şekilde yaptım. Ee, şu an bir öncekine göre gayet iyi durumda. Şimdi burayı da boyayalım şu renge. Şu an hatta bir pixel art'ın gidebileceğin kötü duruma gidiyor. Hani hiç, yani güzel göze hitap etmiyor. Şu an o kadar saçmalıyorum ki. Neyse, buraları sonra toparlamaya çalışacağım. Şimdi ekranı da boş bırakmayalım. Şöyle gri tonunda bir renk alıp o ekranda şu şekilde, belki de önemli nokta buydu. Şimdi biraz boyut açıp kasaya geçmeyi düşünüyorum da kasa yapmasam da olabilir aslında. Yani sonuç olarak her bilgisayar kasanın yanında olmuyor. Aşağıda da olabilir kasası. Klavyeden ya da devam etmeyi düşünüyorum. Klavyeyi hangi büyük, büyüklükte yapsam? Gerçi şu an pek bir önemi yok ama şu şekilde çok dik duruyor.
Bu şekilde belki olabilir. Çünkü şu anda açıyı belli etmedim yani. Nasıl bir açıdan baktığımız şu an hala belli değil bilgisayardan. Açıyı belki de bununla belli edebilirim. Büyüklüğü ne kadar olsa, ekranımız büyük bir ekran. Ama şu an büyük duruyor. Belki de klavye ile onun büyüklüğünü anlatabilirim yani. Şu anda şöyle çizersem klavyem fazla büyük oluyor. Yo. Şöyle yapıp da sonra şuraya da fareyi çizebilirim aslında. Daha çok şu an mousepad'e benziyor. Bayağı zor olacak bu bizim için. Önce şu şekilde bir kutu yapıp daha sonra devam etmeyi düşünüyorum da abi şu preview bana, bana çok engel oluyor. Evet. Şimdi bu tabii bir taslak oldu bizim için. Ne düşünüyorum? Çok mu dik oldu diye.
Gerçi aslında çok da dik olmadı ya. Şöyle yaparsam bunu. Hayır, bir saniye. Şu şekilde koyarsam güzel durabilir. Tabii zor olan da tuşları olacak. Yani tuşlarını nasıl yapacağımı düşünüyorum şu an. Evet, tuşlar şu anlık taslak olarak bu şekilde yapacağım. Yani bunu bu, bu şekilde burayı doldurup space'i falan bir şekilde ayarlamaya çalışacağım. Ee, bu bayağı zor bir pixel art olacak. Hatta belki yapamayabilirim. Başarısızlıkla sonuçlanabilir. Şu uzaktan baktığınızda gayet tatlı duruyor şu ekran ama bilmiyorum. Zaten her pixel art ilk başta güzel durmuyor ama sonradan güzelleşebilir. Bilmiyorum, belki de olmayacak. Bu birinci bölümümüz olsun. Ee, ikinci dersimizde buradan devam edeceğiz. Hepinize iyi çizimler dilerim.